Botoks uygulaması e, popülaritesini gün geçtikçe arttıran bir uygulamadır. E, kadınlar son zamanda uyguladığı gibi erkekler de botoks uygulamasını e, son yıllarda yaptırmaktadır. E, sadece estetik amaçlı botoks uygulaması yapılmıyor. E, tıbbi amaçlı da botoks uygulaması yapılabiliyor. Tabii ki bunun yaş sınırlaması olmuyor o zaman. Ama e, işte estetik amaçlı botoks uygulamasını biz genellikle kırışıklık tedavisinde ya da e, terlemeye bir çözüm olarak uygulayabiliyoruz. İşte terlemede de el ayası, ayak tabanı ya da koltuk altındaki terlemeler için de botoks uygulanabiliyor. E, estetik amaçlı kırışıklık tedavisinde de işte bazı kadınlar genetik yapısına bağlı olarak erken yaşlarda kırışıklık oluşabiliyor. Alın bölgesinde, kaş bölgesinde, iki kaş arasında, işte göz dış tarafında ya da dudak çevresinde ya da boyunda bu kırışıklıkları da önleyici tedavi olarak botoks tedavisi uygulayabiliyoruz.